Metropol Araştırma Şirketi sahibi Özer Sencar, kapatma davası devam eden H D P'nin kapısına kilit vurulması durumunda partinin oylarının nasıl dağılacağı hakkındaki araştırma sonuçlarını açıkladı. Sencar, H D P'nin kapatılması durumunda dağılan seçmenlerin büyük bir bölümünün C H P'ye gideceğini söyledi. H D P'nin kapatılmasının da AK Parti'ye oy kaybettireceği görüşünde bulundu. Türk siyasetinde bir yandan erken seçim ve baraj tartışmaları devam ederken, diğer yandan ittifaklar ve aday modelleri üzerindeki tartışmalar sürüyor. Son olarak Gelecek Partisi ve Deva Partisi arasında bir birleşme olacağı iddiası ortaya atıldı. Diğer yandan da Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce il başkanlığı açılışlarına devam ediyor. Türkiye'de siyasetin gündemi sıcak kalmaya devam ederken H D P'ye yönelik açılan kapatma davasının iddianamesi Anayasa Mahkemesi tarafından oy birliğiyle kabul edildi. Metropol Araştırma Başkanı Sencar bir gazeteye verdiği röportajda Hilal Köylü'ye H D P'nin kapatılması durumunda oylarının nasıl şekilleneceği ve kapatma davasının iktidar partisinin oyları üzerinde nasıl şekil alacağı konusunda da açıklamalarda bulundu. Özer Sencar, H D P'nin kapatılması durumunda oylarının büyük bölümünün C H P'ye gideceğini belirterek H D P'nin ya da devamı olacak bir partinin seçime girmesine izin verilmeyecekse H D P seçmeninde bir miktar dağılma olur. Dağılanların çoğunluğu C H P'ye gider, bir kısmı da sandığa gitmez açıklamasında bulundu. H D P'nin kapatılması durumunda AK Parti'nin oy kaybı yaşayacağını aktaran Sencar, H D P bir şekilde seçime girerse H D P seçmeni hiç dağılma göstermez. Hatta H D P kapatma davasına tepki gösteren seçmenden de oy alabilir. Mevcut durumda Kürtlerin yüzde yirmi beşi AK Parti'ye oy veriyor. H D P kapatılırsa AK Parti'den en az yüzde beş Kürt seçmen oyu kopabilir. Yani AK Parti Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olur. H D P'li seçmen kapatma davası var diye oyunun yönünü zaten değiştirmez ifadelerini kullandı.